İlk defa böyle renkli harita yayınlandığında Edirne biliyorsunuz ilk kırmızı olan Trakya kentiydi. Eğer şehirler arası hareketlilik önlenmezse bu süreçte komşu illerde hızla rengin değişeceği, vaka sayılarının artacağını söylemiştik.
Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun, Trakya'daki vaka artışları ve alınan tedbirleri değerlendirerek kısıtlamaların vaka artışını önlemeye yetmeyeceğini söyledi. Basın mensuplarının vaka artışları ile ilgili sorularını yanıtlayan Altun, vaka yükselişindeki temel nedenin mutant virüs olduğunu belirterek şehirler arası hareketliliğe dikkat çekti.
Yükselmenin nedeni şehirler arası hareketlilik. İkincisi, Edirne'den daha fazla olgu artışının görülmesi Kırklareli aslında Burgaz yani ilçesi nedeniyle ciddi bir nüfus hareketine sahip. İş yerlerinin bulunduğu bir yer. Ve dolayısıyla hani emekçi kesimindeki insanlar bu süreçte işlerinden olmamak için işlerine gitmek zorundalar. Kırklareli Tabip Odası Başkanı meslektaşımla görüştüğümde Kırklareli'deki vaka artışının büyük çoğunluğunun iş yerleri kaynaklı ve bunlarla ilişkili ev içi bulaşları olduğunu söyledi. Dolayısıyla iş yerlerinde kontrollü bir şekilde işte mesafeye dikkat edilmezse, insanlar hala aynı tempoda, aynı yoğunlukta çalıştırılırlarsa kaçınılmaz bir şekilde bu hastalık sayısı artacaktır. Bunun yanı sıra yine hatırlarsanız sizlerle bir basın toplantısı yaptığımda 19 Şubat'ta Edirne'de İpsala'da mutant virüs görüldü. Yani şu anda eğer karantina tedbirleri uygulanmazsa bu çok ciddi anlamda sıkıntı yaratacak demiştim. Bu yine mutant virüsün etkisi de. Çünkü ülkemizdeki pozitif çıkan olguların yaklaşık %70'i mutant varyant virüsle ilişkilidir. Çok hızlı bulaşabilme potansiyele sahiptir. Dolayısıyla bu bulaş potansiyeli nedeniyle vaka sayıları hızla artmaktadır. Kırklareli'ndeki temel noktalardan bir tanesi budur. En temeli budur. Şimdi şehirler arası hareketlilik önlenmedi. Aslında en başından itibaren zorunlu haller dışında şehirler arası hareketliliğin önlenmiş olması gerekiyordu. Şu anda getirilen kısıtlamalar kısıtlama değil. Salgının yükselişini önlemeye yetmeyecektir arkadaşlar.